Zombileri vurmaya mı çalışıyorsun? Bakayım. Ben de yapabilir miyim? Dur bakayım. Wow. Baloncuklar fırlıyor. Al sana, al sana. Bütün puanları topladık ama bitti ya. Tüh. Bitti. Gel bakalım başka hangi oyuncaklar varmış. Öbürlerine de bakalım. Hey, nereye çıkıyorsun dostum? Oraya çıkmak yasak. İnanmıyorum çocuklar, bakar mısınız? Mete nereye çıkmış? Zombileri vurabilmek için buradaki topları almaya çalışıyor. Hey abiler gelip kızar bize. Gel, çıkmak yasak oraya, gel. Başka oyuncaklara bakalım. Önce hepsine tek tek bakalım, sonra karar veririz hangisini oynamak istediğimize. Bir sürü, o kadar çok oyuncak var ki hiçbirine karar veremiyoruz. Bakar mısın, bir sürü çark falan. Wow, bowling varmış burada Mete. İnanmıyorum. Aa, bak ne var burada. Kardan adamları gördünüz mü? Çok sevimli kardan adamları var. Çıkma şu oyuncakların üstüne yavrum ya. Gel. Aa bak, buraya bir tane puf koymuşlar. Çocuklar yetişemiyor buradaki basketbol toplarına. Çocuklar için puf koy. <gasps> Oraya da mı çıkıyorsun? Hayır, çıkma. <laughs> Bakar mısınız Mete nereye çıkıyor ya? Bir tane basketbol topu aldı oradan. Basket yapacak şimdi. Hadi Mete. Güveniyorum sana. Bir basket yapabilirsin. Minik basketbolcum. Tüh, kaçtı bir tane ya. Atamadık Mete. Bir tane daha. Hızlı kocaman basketbol topu ve basket olamadı. Tüh. Niye olmuyor bu? Çok mu zor Mete? Buradaki topları buradaki potaya atacaksın. Tüh, olmuyor ya. Mete kayboldu arkadaşlar bu oyuncakların içinde. Buraya geldiğimiz zaman Metehan kayboluyor sürekli. Kim bilir nerelerin içine girdi. Hangi oyuncakların arasında kayboldu Metecik? Burası çok büyük bir oyun alanı. Bakar mısınız? Aa, buradaymış Metecik de. Buldum Mete'yi. Aa Mete, bakar mısın? Burada şekerler var, dönüyor. Buradaki eşyaları almaya çalışıyorsun galiba. Şuradaki kancayla, değil mi? Vay canına, bir sürü. Aa bak, çocuklar için basketbol burasıymış. Orası yetişkinler içindi Mete. Çocuklar için burası. Aa, burada çok sevimli bir kum alanı varmış Mete, görüyor musun? Arkadaşlar bakar mısınız? Evler var, kaydırak var, bir tane böyle at koymuşlar. Çocuklar oynasın diye buraya bir sürü oyuncak koymuşlar. Ne kadar güzel bir yermiş değil mi? Bir gün buraya da gelelim seninle. Çok güzelmiş. Metehan biraz motosiklete binsin, biz de buradaki oyuncaklara bakalım. Wow, burada balık yakalıyorlar. Bakalım burada zombi. Zombileri öldürüyorlar. Tak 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 tak. Ne kadar çok oyuncaklar var, görüyor musunuz? Halkalılar, makinalar.
Vay canına. Neye bindin öyle? Sarı bir motosiklet. Nasıl da sağa sola gidiyor. Vay canına. Bütün puanları topluyorsun Mete, çok hızlısın. Dikkat et, kaza yapacaksın. Hey! Turuncu bir motosiklet.